Abla niye böyle konuşuyorsun dostum? Sen sıkıntı mısın?
Hayır, sıkıntılı değil.
Neyi görmedin? Yalan senin.
Ya o siktir git eşek. Bok gibi oynuyorsun. Canı siktim.
Bay bay. Bir düşman kaldı.
Solunda. Solunda.
Hoş geldin.
Var mı kral?
Açacaksan başlatayım, sıkıntı yok.
Bir bas bir duyalım amına sesini ya.
Adam müsait değil herhalde.
Oğlum dur, belki biri vardır. Tamam, sıkıntı yok kanka. Sıkıntı yok. Maç içinde basarsan mikrofona sıkıntı yok. Kulak takımlar geliyor ki. Delirdim ya.
Ya Tufan Konya'ya çağırıyorlar da.
Kanka 30 vuruyorum platta, yine çıkamıyorum. Çok heyecanlandım. Gene çıkamıyorum amına koyayım. Bir tane düzgün takım atmıyor.
Selam. <laughs> Tepkilerini çok merak ediyorum. Of. Ben genç yeteneğim. <laughs> Çok iyi. Zevke geldim böyle takıma girince.
Onlarda 2 yıl var.
Çok taktiksel gidiyorlar. Benim bak şimdi benim sesli ortama girişe bak. Hazır mısın? <laughs> Ben çok heyecanlandım. Niye bu kadar heyecanlandım lan?
B'ye geçti ya.
Ona vurmuşuzdur.
Bomba Bomba burada.
B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Bomba.
O da benim önünde.
Sakin oğlum, sakin.
Anladık mı?
O da tamam, bir şey olmaz, sen öldün de gardiyanı vermediğin sürece.
Son 30 saniye.
Pompalı.
Ciddiyetim kaçtı amına koyayım.
Helal.
Oyun ciddiyetim kaçtı amına
Deadlock.
Kaçması.
Sen kız mısın erkek mi ya?
Ben erkeğim, erkek.
Abla niye böyle konuşuyorsun dostum? Sen sıkıntı mısın?
Hayır, sıkıntılı değil.
Ne bu heyecan?
Adamı niye flameliyorsunuz kanka? Heyecanlı çocuk.
Benim ağzımda bozukluk var. O yüzden böyle konuşuyorum.
Çok heyecan, çok heyecanlısın, heyecanlı ha.
Ses sensörü aktif.
Oğlum senin sesi niye John Quit'e benziyor lan?
Bir TikTok'taki şişkoyu mu diyorsunuz?
Benzemiyor mu kanka? Ha.
Aramızda TikTokçular da varmış. Ne kaçtı?
Görüşün.
Solunda adam.
Neredesin?
Balkona çıktı herhalde ya.
Alabilirsin.
Aa, Q.
Yakala.
Helal.
İndir.
Helal lan. Aa, ultisi var.
Kaç la, yarala kaç.
Nerede kalmıştım?
Sıra yok ki.
Koş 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 koş.
Yetişmedi ama galiba ya.
Çöz çöz.
Çözemez.
Lütfen.
Yok yok.
Tek tabanca.
Yaralayacak.
Neyse, neyse ulti aldık kanka, problem yok.
Fate, gösterişe kaçmaya başladın sanki.
Biz şimdi silah almayalım, tamam. Of. Sesi gelmedi ki.
Breach,
Ya sen niye böylesin ya?
Onun sesi var diyebilir miyiz sence?
Oğlum ne kadar heyecanlısın. Oyun oynuyoruz lan altı üstü.
Ama ben
Nere?
seviye düşmemem lazım.
Oğlum biz de düşüyoruz.
Olacak oğlum oyunla.
Ne olacak kanka?
Deadlock kaç yaşındasın?
13 falan.
Dinlemedeyim.
11 yaşındayım, 11.
Ha. O adamlarımız da oğlum adamlarımız 10 yaş varmış. Ben de diyorum ki niye böyle?
Ses sensörü aktif.
Timing'e bak. 101 vurdun, diğerine 80.
Biri gitti. Bay bay. Bir düşman kaldı.
Mal lan bunlar.
Solunda.
Sol, sol,
Solunda.
Helal lan sana.
Nasıl yani?
Hiç
Yetişti mi ki lan? Yetişti tamam.
Yetişti.
Yetişti.
Oğlum bunlar ne kadar garip adamlar. Niye geldiler hepsi buraya?
Aynı daha aynı bizim gibi işte onlar da sattı.
Hepsi ezik. Hepsi.
Tek tabanca.
Helal lan.
Epey keyif aldım.
Sen gel buraya kurul ama.
Soğuk su iç la, heyecandan öleceksin amına koyayım.
<laughs> Kanka çocuğun kalbi 1000 BPM'le atıyor zaten.
Elim titriyor.
Sakin kanka, sakin.
Sen gel buraya kurul, ben de geleyim sen de oynayayım.
Ha. Ben şimdi koşarken şuraya bomba atacağım, tamam mı? Hey, bu yere oturtan bombadan atacağım. Ondan sonra buraya da bir tane
Lazım olur. Topluyorum.
Tamam sen oyna, tamam sana bak.
Lazım olur. Şu bana lazım. Görüş kapat. Gözden uzak.
Cypher buraya kurulmuş.
Kaçış yok. Biri işaretlendi.
Tam bizi sarstın.
Pardon.
Aa, arkada arkada.
Flash'ım var.
Kör vuruyor ya.
Aşağıda.
Spike B'de düştü.
Bir tane daha var, bir tane daha. Şurada şurada. Nerede lan?
Ayakta kalan son
Abi ya üçlü sıkana kadar bu salak.
Arka arka arka.
Arkan.
Arka.
Sen
Breach'e kötü oynuyor diyen kimmiş lan harbiden?
kim o eşyalı?
Bunun ben götünü sikeyim.
Onu eşek.
Kapandıktan sonra.
O eşyalı beş kulak gibi bir eşek kötü diye.
Onun annesi kaşar kanka, boş ver.
Kaşar. Kaşar.
<laughs>
Nasıl oluyor?
<laughs> Ya.
Çocuk nefes nefese kalıyor amına koyayım konuşurken. Çok heyecanlı lan çocuk valla.
Al bakalım.
Dolduruyorum.
Bravo.
Hop enayi enter'sı. Eko avcısı. Smoke'layım girelim mi?
Cypher. Smoke smoke.
Bekle giriyorum, bekle bir saniye.
Dur la dur. Çok yavaş oğlum aslında, ne yapayım?
Vurdum.
Oğlum kamerası var.
Spike kuruldu.
O ne lan, herif pompalıyla 25 metreden vuruyor beni.
Bir düşman kaldı.
Ay.
Süper.
Oğlum arkada arkada vandalımı al.
Helal lan.
Helal.
Kamerayı nereye atmış ya? Şuna bir baksanıza etrafa. Geri zekalı. Allah'ım.
Hadi. Bir daha.
Bonus kalayım ya ben. Ben bonusum.
Bonus bonus.
Dolduruyorum.
Bonus olunca nasıl oluyor? Şey almıyorsun değil mi hiçbir şey?
Vandalım nerede oğlum benim?
Yok, deminki elden kalanı alıyorsun sadece. Ben yine mid'e çıkayım ya. Ya da çıkmayayım amına koyayım. Ölürüm şimdi.
Bak. Gel gel beraber koşalım beraber.
Dağınık oyna.
Yok ya, B'ye basalım direkt. Çekemiyorlar zaten. Gel gel. Tam çekemiyorken basalım. Bir round daha alalım bedavadan.
Tuttum.
Ne oldu oğlum? Burada inanılmaz garip şeyler var.
Ne görecekler ki? Hareketleri kısıtlandı.
Körüm.
Çekmiş bunlar bu arada.
Ben görmüyorum.
Düşman yerde.
Önümü görmüyorum.
Öldürdüm onu.
Var bir tane daha.
Ayakta kalan son oyuncu.
101 Heaven.
Spike
Daha bir şey gelmez benden. Helal.
Dinlemedeyim. Ultim hazır. Bariyer yerleştirildi.
Çok iyisin lan biri. Oğlum sana kötü diyen mal lan.
Kaç kaç.
Helal.
Heh, daha bir şey yapma.
<laughs>
Bela atlayın.
Pompalı lan bire. Judge oynuyor Neon.
Tamam tamam tamam. Ben ultim var.
Tamam ben... Tamam ultin var. Benim de skill'lerim duruyor.
Seni bulacağım.
Oğlum atlama sesi duydum.
Kaç kaç. Çekme at tamam mı?
B'de düşman var.
Ha ezikler. Hadi kaçtı.
Onları çek.
Elolarında çerez çitliyorum amına koduklarımın.
Bak burada 2 saniye kadar atlayınca ölmüyorsun.
Adam sana diyor kötü oynuyor bir hiç. Ben oynamam.
O da orada.
Öldün oğlum. <laughs>
Galiba yanlış hesapladım. Oho.
Oğlum o bir saniye lan.
Ultim var, direkt dalarız buraya.
İki değil. Bir saniye kala atlayınca ölüyorsun.
Hayır 2'ydi sanki. Oh. Param git.
Ve bir arkadaşım var. Yücelik olmuş. Benimle dalga geçiyor.
<laughs> Oğlum sen çok iyi niyetli bir çocuksun amına koyayım ya harbiden.
Evet ya.
O sırada sarmayacak derecede trollendiğinin farkında değilsin.
Gözlerini kapatalım. Orada.
Güzel.
Ortada düşman görüldü. Ayakta kalan son oyuncu.
Arka Leys arka.
Bomba
Ay arka
Spike ortada
bendeymiş.
diyorum bridge arka.
düştü.
NT.
Ay.
Lan ultim de var orospu.
Oğlum sen niye bilerek aşağı atladın?
Ben gerçekten görmediğim için oldu.
Dünyalar acayip.
Neyi görmedin? Yalanını sikeyim senin.
Kızma kızma. Ya o siktir git eşek. Bok gibi oynuyorsun.
Koştu koştu aşağı atladı amına koyayım gözümün önünde.
Sana ne? Görmemiş olabilirim.
Tamam oğlum ağlama lan.
Sus.
Üzmeyin lan çocuğu.
Birlikte güç.
Caner'le çok iyi anlaşıldı lan bunlar.
Canı siktim öyle.
<laughs>
İzini buldum.
At kendini aşağı at, kendini aşağı at.
Sen kirin kadar konuş.
Son sayı. Başını gör.
At kendini aşağı at.
Kirin kadar konuş eşek.
Tamam kaç kere konuştuk?
İşte.
10, 17 kere konuş.
21, 17 kere konuş.
17 kere. Kaç oldu saydın mı?
Sayamıyorum ben.
Oğlum senin harbi sesin Can Quit'e çok benziyor amına koyayım ya. Bu nasıl bir kadro?
Belki de olur kanka, trollüyor.
Tombul şişko.
Kanka hayır. Nasıl bir kadro kanka?
La troll ya bu ipne, troll bu ipne, troll bu ipne ya.
Nasıl bir kadro kanka?
Ya kes konuşmasını taşıdım.
Aferin. Aynen bak trollmüş kanka baksana.
Troll oğlum ya, oyun başından beri belli.
Bak şey attı, nick attı.
Oy.
Sırapollo. Ama çok iyi yapıyordu bence yine de.
Arkadaşlar eyvallah. Şeyiniz için.
Bak belliydi, belliydi amına koyayım.
Maç için.
Bir şey diyeyim mi?
Oyun kanka ama belli,
Bayağı iyi yaptın ama.
Ha?
belli.
Belli değil mi?
Evet, belli.
Kanka ilk başta belli değil de sonra söylüyor ya.
Ha, ilk başta belli değildi. Sakin yapıyordum çünkü. Bir süre sonra ya sonunda bilerek abarttım.
Çok çok abarttın. Çok abarttın.
Niye o kadar abarttın kanka?
Bilerek abarttım. Sondu zaten.
Anama niye söyledin? Piç.
Sen ilk söyledin lan! Pezevenk!
Kaç takipçin var
Ananı sevmedim.
Ben kaçıyorum.
la senin?
Hadi eyvallah.
Kaçma da gel bir el daha girek la.
Yok yok, ben kaçıyorum. Bu kadar Valorant kafi.
İyi ben sana bir takip edeyim.
Ay, atın la trolla bu ipne, troll atın şunu.
Atınla sen burada Can McQuaid'sin. Tombul şişko seni.